Sizlere pratik kullanımlı ve filtreli taşlama ve kaynak makinemizi tanıtacağız. Standart olarak iki farklı ölçüde imal ediyoruz. Kullanıcının ihtiyacına yönelik farklı ölçülerde imalatta yapabiliriz. Birinci makinamızın ölçüsü, genişliği dokuz yüz otuz milimetre ve eni sekiz yüz milimetre. İkinci makinanın ölçüsü, genişliği bin yedi yüz milimetre ve eni bin milimetre. Masa üzerinde operatörün kolay ulaşacağı noktalarda elektrik ve basınçlı hava bağlantıları bulunmaktadır. Operatör, yapacağı işleme uygun el aletini hazırlar. Çalışacağı malzemeyi ızgara üzerine koyar. Malzeme boyutunun büyük olması halinde yan taraftaki kapakların birini veya ikisini birlikte açarak kullanabiliriz. Operatör start düğmesine basar. Toz emiş fanı ve aydınlatma çalışır. Masa üzerinde işlem yaparken üründen koparılan ağır metaller ve tozlar açığa çıkar. İşçi sağlığı ve iş güvenliği için bu tozlardan operatörü korumak gerekir. Bu nedenle filtre sistemi kullandık. Tozlar fan yardımıyla filtreye doğru çekilir. Ağır metaller ızgaraların altında bulunan tavaya serbest düşer. Filtre üzerinden geçen tozların önemli bir kısmı teflon esaslı kartuş filtrelerde tutulur. Tutulamayan tozlar hava kanalları vasıtasıyla çıkış bacasına yönlendirilir. Burada kaset tipi bir filtre daha bulunmaktadır. Kaset filtreden geçirilmiş hava standartların kabul ettiği gibidir. Jet pulse sistemi ile filtre temizlenir. Tüp içerisinde biriktirilen basınçlı hava ayarlanabilir zaman aralığında filtre içine gönderilir. Bu sayede filtre üzerindeki tozların önemli bir kısmı filtre altındaki çekmeceli tavaya düşürülür. Bu çekmeceli tava ve ızgara altındaki tava operatör tarafından alınıp boşaltılır.